Kocasinan Belediyesi'nin kentsel dönüşüm projeleri kapsamında hem eski binaların yıkımı hem de Uğurevler Mahallesi anahtar teslim töreni AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki'nin katılımı ile gerçekleştirildi. Evlerin anahtarlarını alan ve sevinçlerinden duygusal anlar yaşayan vatandaşların dualar ettiği Başkan Çolakbayrakdar ise kentsel dönüşüm projeleri ile birlikte hem yeni bir Kocasinan hem de Kayseri'ye yakışır bir ilçe inşa etmeye devam ettiklerini vurguladı. Başkan Çolakbayrakdar'ın ev sahipliğinde Uğurevler Mahallesi'nde düzenlenen programa önceki dönem Çevre ve Şehircilik Bakanı ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Kayseri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa, İller Bankası Bölge Müdürü Sönmez Ata, AK Parti İl Başkanı Şaban Çopuroğlu, AK Parti Kocasinan İlçe Başkanı Hüseyin Okan'dan, kamu kurum ve kuruluşların temsilcileri, belediye meclis üyeleri, bölge sakinleri ve davetliler katıldı. Eski evlerde oturduklarını ve kentsel dönüşümün kendi evlerine gelmesini isteyen vatandaşlarla sohbet eden Başkan Çolakbayrakdar onların hayırlı dualarını aldı. Programda konuşan Başkan Çolakbayrakdar şu açıklamalarda bulundu.
Sayın Bakanım, Uğurevler Mahallesi'ndeki yapımını tamamladığımız 3. bloğumuzun bugün inşallah sizlerin huzurunda anahtar teslimlerini yapacağız. Hak sahiplerimize, burada yaşamaya başlayacak olan ailelerimize, Uğurevler'deki yaşayan hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Sağlık, sıhhat içerisinde, huzur içerisinde inşallah yeni yuvalarında, yeni hayatları hayırlı olsun, mübarek olsun diyorum. Evet, Kocasinan bölgesinde bizim kentsel dönüşüm gibi bir gündemimiz var. Kentsel dönüşüm gibi bir önceliğimiz var ve her bir bölgede de yapmış olduğumuz her bir kentsel dönüşüm çalışmamız içerisinde de o bölgenin önceliklerini, o bölgenin ihtiyaçlarını bir bir sıralayarak onları bir an önce hayata geçirmenin çabası ve gayreti içerisindeyiz. Uğurevler mahallemizde de buraya geldiğimizde buradaki vatandaşlarımızın beklentilerini, taleplerini önce neler istersiniz diye sorduğumuzda karşımıza çıkan birkaç başlık vardı. Bunlardan bir tanesi bölgenin bir okula ihtiyacı olduğu, bölgede bir aile sağlığı merkezinin yapılmasının ihtiyacı olduğu, bir diğer taraftan da gecekonduların olduğu, imarsız yapılaşmaların olduğu bölgelerde bu yapıların yerine artık daha çağdaş konutların yapılması ve bununla birlikte de parklarının, yollarının, çevre düzenlemelerinin de yenilenmeye ihtiyaç olduğu buradaki vatandaşlarımız tarafından bizlere söylenen bu talepler arasındaydı. Ve öncelik sırasında ilk başa okulumuzu koyduk. Dedik ki burada olmazsa olmazımız çocuklarımız için bir okulumuzun olması gerekiyor.
Bir an önce bu okulu hayata geçirmemiz lazım dedik. Bir diğer taraftan da aile sağlığı merkezi de önceliklerimiz arasındaydı. İlk başta çözümlenmesi gereken konuların başında geliyordu. Şükür Allah'a her iki sosyal donatıyı da hayata geçirdik. Her ikisini de kentsel dönüşüm bölgemiz içerisinde mülkiyetini çözdük, yapımını tamamladık. Aile sağlığı merkezimiz şu anda Uğurevler Mahallesi'ndeki sakinlerimize hizmet verir vaziyette. İşin diğer tarafındaki okulumuzu da yapımı tamamlandı. Allah nasip ederse şu anda çevre düzenlemesi yapılıyor. Önümüzdeki günlerde orası da eğitim faaliyetine başlamış olacak. Bölgemizde devam eden 10 tane kentsel dönüşüm bölgesinin her birinde farklı talepleri, farklı beklentileri, vatandaşımızın farklı isteklerini birer birer yerine getirebilmek için yoğun bir şekilde gayret gösteriyoruz. Tabir caizse inne oyası örer gibi buradaki her bir kentsel dönüşüm bölgesinin içerisindeki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ve Uğurevler Mahallesi'nde de artık yüzölçüm olarak çözüm noktasında yaklaşık 3'te 1'lik kısmını tamamlamış vaziyetteyiz. Mülkiyet olarak 3'te 1'lik kısmını tamamlamış vaziyetteyiz. Sözlerimin başında dediğim gibi buradaki önceliğimiz okul alanını çözebilmek ve o bir okulu bu kentsel dönüşümle birlikte Uğurevler'e kazandırabilmekti. Ve şükür hem okulumuzu hem aile sağlığı merkezimizi tamamladık. Nihayete erdirdik. Uğurevler bölgemize kazandırdık.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ise vatandaşların daha konforlu ve daha huzurlu bir ortamda hizmet alabilmeleri için gece gündüz demeden koşturduklarını ve tüm ilçelerde yatırımı hızla devam ettirdiklerini belirterek şu ifadelerde bulundu.
Ben emeğe geçen tüm belediye başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ederken Melikgazi'miz ayrı bir güzelleşiyor, Kocasinan'ımız ayrı bir güzelleşiyor. Sayın Bakanım, tüm ilçelerimizde çok şükür hareket var, bereket var, yatırım var. Hizmetten hizmete koşuyoruz. Cenab-ı Allah huzurumuzu bozmasın, birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Kentsel dönüşümde de Ahmet Başkanımıza ve kıymetli ekibine ben teşekkür ediyorum. İnşallah diğer mahallelerimizdeki talepleri de yapma yönündeki irademizi sürdüreceğimizi dayanışma içerisinde ifade ediyor. Bu hak sahiplerinin huzur içerisinde oturmalarını temenni ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Kişinin evi cennetidir diye konuşmasına başlayan AK Parti yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki de şu açıklamalarda bulundu.
Kişinin evi cennetidir buyurmuşlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnşallah bundan sonra evlerinde huzur içerisinde cennet gibi bir hayat sürmelerini de Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli belediye başkanımıza da sözlerime başlamadan huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kentsel dönüşüm işi biraz meşakkatli bir iş.
Zorlukları hakikaten çok fazla olan bir iş. Dışarıda belediye başkanlarının park yapması kolay, asfalt dökmesi kolay, altyapıyla üst yapıyla uğraşması nispeten kolay. Ama hayatta eski de olsa, dönüşüme uğrayacak da olsa bir evini önce alması, o insanı razı etmesi, arkasından bin bir türlü sıkıntıyla evleri bitirip gönül rızasıyla herkesi oraya taşıması bayağı zor bir iş. Ondan dolayı bu cesaret isteyen bir işte öncelik ettiği, gayret ettiği için de değerli başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Herkes bu işe girmiyor. Nihayetinde kentsel dönüşümünü Ahmet Bey de söyledi. Bir ucu burada başlar. Önce arsa üzerinde çalışmalar, sonra hak sahipleriyle karşılıklı anlaşmalar, sözleşmeler, sonra bakanlık tarafındaki ilişkiler. İşte bana düştüğünde de Ankara'da bir iş, her şey başımızın üstüne deyip koşmaya devam ediyoruz. Şehrimiz için çalışmaya devam ediyoruz. Burada belediye başkanlarımız, Ankara'da bizler milletvekilleri olarak inşallah koşmaya da devam edeceğiz.
Yıkımın neticesi inşallah güzel şeylere başlangıç, iyi şeylere başlangıç. Arkamda görmüş olduğunuz gecekondunun yıkılmasıyla birlikte burada yeni bir etap başlayacak. Yeni bir inşaat çalışması başlayacak. Şu ana kadar 3 bloğunu bitirdiğimiz Uğurevler Mahallesi'ndeki Allah nasip ederse 4. blokta arkamda görmüş olduğunuz gecekondunun yerinde yükselmeye başlayacak. Tabii ki biz burada gecekondu alanı içerisinde kalan yerlerde imar çalışmalarına bir hız verdik Uğurevler Mahallesi'nde. Ama önceliğimiz şuydu: buranın okulunun, sağlık ocağının, vatandaşa hizmet verecek sosyal donatıların öncelikle mülkiyetlerinin edinilmesi ve buraların bir an önce yapılmasıyla birlikte vatandaşın hızlıca hizmet alacağı bu tip yapıların gün yüzüne çıkmasını önceledik. Ve arkamda görmüş olduğunuz okulu da bu minval üzere hayata geçirdik. Ve önümüzdeki günlerde inşallah buranın da açılışını yapıp bu bölgedeki yaşayan çocuklarımıza eğitim faaliyetlerini yürütebilecekleri bir mekan olarak hizmet verecek. Ama bundan sonrasında gerek içerideki yapılması gereken yollar, gerekse konutlarıyla birlikte Uğurevler Mahallesi'ndeki değişim dönüşüm bu noktada hızlanmaya başlayacak. Daha fazlaca meskenlerin, konutların yapılmış olduğu bir kentsel dönüşüm alanı haline gelmiş olacak. Adım adım etaplar halinde bu bölgedeki çalışmalarımızı hem takip ediyoruz hem de hızlanması için tabiri caizse omuz veriyoruz. Hayırlı olsun.